Emtia Kanal Endeksi CCI, diğer İngilizce versiyonu Commodity Channel Index olarak geçiyor. Teknik analizde öncelikle bir enstrümanın istatistiksel ortalamasından uzak bir varyansı ölçerek aşırı alım ve satım seviyelerini belirlemek için kullanılan bir momentum indikatörü. CCI çok yönlülüğün küçük bir bölümünde popülerlik seviyesine ulaşmamış, çok iyi bilinen ve yaygın olarak kullanılan bir gösterge. Aşırı alım ve aşırı satım seviyelerinin yanı sıra CCI sık sık tersine çevirmeleri ve sapmaları bulmak için kullanılıyor. Başlangıçta gösterge metalardaki eğilimleri belirlemek için kullanılmak maksadıyla tasarlandı. Ancak şimdi geniş bir yelpazede finansal araçlarda kullanılıyor. Çok fazla kullanır mısınız, kullanmaz mısınız bilmiyorum, size kalmış ama ben size göstermek istiyorum nasıl kullanıldığını. Çünkü bunları piyasada hani nasıl kullanıldığı ile ilgili yanlış bilgiler de çok fazla. Genel maksatla öncelikle kendi trendine baktığınız bir enstrümanın, hisse senedi olsun, kripto para olsun, altın olsun, döviz olsun fark etmez. Kendi trendine baktığınız bir noktada CCI'nin önce bunda geçmişte nasıl sonuç verdiğine bakın. Mesela geldim ben bunda önceki sonuçlarına bakıyorum. Bakın tam bu konumda mesela CCI eksi 200 seviyesinin altındaymış tam bu konumda ve bu konumdan sonra yukarıya doğru bir atak yapmış ve yaklaşık olarak bu seviyeden itibaren mesela buraya kadar, bu tepelere kadar yaklaşık %26 civarında bir CCI'nin yakaladığı bir marj alanı mevcut. Devamında geliyorum mesela burası gene aynı bir şekilde dip oluşumu olarak karşımıza çıkmış CCI'de tam şu konumda. Bu konumdan sonra mesela ölçüyorum trendin çalışıp çalışmadığını. Bakın burada da %48, %49'luk iyi bir marj alanı yaratmış CCI. Ve burada şimdi beni trend doğruluyor. Yani ben bunu kendim zaten burada bir çizgi çizip trendine bakmışım. Gördüğüm kadarıyla hani burası bile tutuyor diyebiliriz. Şurası da tutuyor. Mesela şu konumda şimdi mesela bakıyorum burada. Mesela şurada CCI gene bana hem trend hem de CCI kendi teyit veriyor bu konumda. Ben bunu buradan artık CCI'nin desteğiyle birlikte aşırı satım bölgesinin terse çevirmesini kullanarak ben bunu buradan alıp bu trend altını stop koyup yukarı doğru bir marj hedeflerken bu indikatörü kullanabiliyorum. Aynı şekilde tepe noktalarda ise mesela tam şurada şu üst hat sınırını mesela kalın tek bir çizgi yapalım şöyle. Üst hat sınırını kalın yaptığımız vakit bakın üst hattın her üstüne çıktığı noktada fiyatlar tersine dönmüş. Mesela şurası bakın tam bu konumda Tam burası aslında bu tepe konum oluyor mesela. Tam bu tepede. Yani 200 seviyesinin üstünde diyor ki her an satışlar gelebilir. Mesela tam burada gene mum aşağı dönmüş tam bu seviyeyle birlikte. Gene aynı şekilde bu hatta burada 200'ün üstüne çıktığı vakit bilin ki artık buralardan bir dönüş gelebilir olarak okuyorum ben bunu. Ve bunu genel maksat mesela şu an bu trend burada gelmiş. Muhtemelen bu CCI seviyesinceye kadar buralara gelecek. Buradan dönecek diyebiliriz mesela. Hatta CCI'nin bile direnç seviyesi oluşmuş gibi. Hatta 242 gibi gözüküyor mesela bu enstrüman için. Artık o nereye denk gelir? Belki buradan böyle çizdiğimiz zaman yaklaşık olarak 16.80'lere denk gelecek şekilde belki bu CCI böyle yapacak, aşağı dönecek. Bu direnci kıramayacak ya da kıracak. İlk etapta kıramayacak, sonradan kıracak. Bu CCI buradan böyle tepeden dönecek, gidecek böyle falan sistemi bir şekilde işletecekler. Yani CCI strateji planlarken kendi destek dirençlerinizin üstünde doğru noktalarda CCI'den destek alabilirsiniz. İyi çalışıyor. RSI de kullanabilirsiniz. CCI de kullanabilirsiniz. Birbirinden biraz daha farklılar. Daha fazla aşırı overbought, oversold'u gösteriyor CCI. Ancak ikisini de verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. İkisi de faydalı.